Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Skibidi Tuvalet videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Herkesin beklediği 62. bölüm az önce yayınlandı arkadaşlar. Biz de sizlerle beraber ilk izleyenlerden bir tanesi olacağız. Bakalım 62. bölümde bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Bir tane Speaker Woman karakteri vardı. Dans ede ede geldi geldi. Bir tane Skibidi Tuvalet'in işini bitirdi arkadaşlar. Biz de teori olarak şunu üretmiştik. Artık savaşa Speaker Woman karakterleri de mi katılacak diye. Bakalım 62. bölümde bunu görmüş olacağız arkadaşlar. Speaker Woman'ı burada görebilecek miyiz merak ediyorum. Eğer daha çok devamının gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Başlayalım bakalım. Özledim ya, 62. bölümdeyiz arkadaşlar. Aha. Ne oluyor? Ha, bizimkilere bakın. Skibidi tuvaletlerle oyun oynuyor. <laughs> İşi bitti onun da. Güzel. Kameraman da var. Eski nesil kameraman. Speaker ne oluyor lan? Bir dakika. Speaker dedim. Aa, geliyorlar gene. Vallahi geliyorlar. Helikopter Skibidi tuvaletler var. Aha, büyük bir şey geliyor. Vallahi büyük bir şey geliyor arkadaşlar. Allah, çocuklar kaçın. O ne lan? Kim bu? Aa, Profesör Skibidi tuvalet geldi. Lan! Tak tak kulaklığı tak, yoksa ağzımızı burnumuzu kıracak. Bizimkilerin hepsinin işi bitti oğlum. Arkadaşlar tekrardan geri döndüler. Bize saldırmak için geri döndüler. Oğlum bütün güçleriyle saldırıyorlar. Bütün güçleriyle saldırıyorlar. Helikopterlerden tutun profesörüne. Aha, bu kim lan? Allah, bizim askeri arkadaşlar ortada ikiye böldü. Bizim askeri ortadan ikiye böldü. Büyük oranda asker kaybettik. Vallahi büyük oranda asker kaybettik. Birazcık gafil avlandık arkadaşlar. Bakalım 63. bölümde arkadaşlar bizim titanlar olaya dahil olacak mı? Eğer onlar olaya dahil olmazlarsa bir de Speaker Woman'ları bekliyorum arkadaşlar. Sanırım 63. bölümde Speaker Woman karakterleri de bu savaşa dahil olabilir. Sizler de fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.